Kimlere tiroit ultrasonu veya boyun ultrasonu yapmamız gerekiyor? Tiroit ultrasonu veya boyun ultrasonu özellikle boynunda ele gelen kitlesi olanlarda, ses kısıklığı, yutma güçlüğü, nefes darlığı olan kişilerde önerdiğimiz ilk görüntüleme yöntemidir. Tiroit ultrasonuyla biz boyunda bir nodül, yer kaplayıcı lezyon olup olmadığını tespit edebiliyoruz. Özellikle ailede tiroit kanseri öyküsü olanlarda, genç yaşta radyasyona maruz kalmış hastalarda veya tiroit fonksiyon testlerinde bozukluk saptanmışsa bir hastada, hastaya boyun ultrasonu veya tiroit ultrasonu öneriyoruz. Ultrason yaptığımız hastalarda tiroidde yer alan iki milimetre kadar küçüklükteki bir nodülü bile tespit edebiliyoruz. Bunun yanı sıra boyunda yer alabilecek bir lenf nodu veya başka bir kitle varsa onu da tespitini ultrasonla sağlayabiliyoruz. Ultrason, radyasyon içermeyen ve tamamen zararsız bir görüntüleme yöntemidir. Özellikle elle tespit edilemeyen nodülleri biz ultrasonla görebilmekteyiz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.